Evet, Fehmi Bey, gelelim en önemli konumuza. Hepsi önemli ama artık aslında yavaş yavaş bütün olayın kilitlendiği yer alkali olmak nedir, asidik olmak nedir? Bütün olay buradan başlıyor aslında. Bunu bir alalım sizden.
Şimdi efendim doğada dengeler vardır. Bu dengeler yin yang denir. Bu Çinlerin meşhur şeyi vardır. Yani siyah beyaz gibi, kadın erkek gibi, sıcak soğuk gibi. İşte asit ve asidik bazik de doğada esasında bir dengedir. Ve burada olay ama öyle enteresan ki asidik yapı 7 skalası konulmuştur. Ortaya 7 rakamının altındaki gösterge rakam olarak asidiktir. 7'nin üstleri de bazik yani alkalidir. İnsan kanı da 7.365, 7.4'tür ortalama. Yani insanoğlu yaratılışımızda var olan değerlerimiz 7.4'ün üzerine kurulmuştur. O 7.4'ün altındaki her şey bize zararlı, 7.4'ün üstündeki bize faydalı, dengemizi korumak için. İşte burada bizim de burada yapacağımız şey bu asit baz olayını dengelemek. Ama ne garip ki bugün yediğimiz içtiğimiz beslenme şartlarımız, koşullarımız, içtiğimiz sudan yiyeceklerimize kadar hep 7.4'ün altında. Mesela bir Coca-Cola Allah göstermesin 2,5. Mesela bir et 5 civarında, inek peyniri 4-5 civarında. Peki kanımız, yaratan bizi öyle yaratmış ki 7.4'ü korumazsa asidik olacaksın, sonunda ölüp gideceksin diyor. Nitekim hastalıkların en önemli sebebi de burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. İşte bu dengeyi sağlamak için biz gıdalardan da alkali alamıyoruz. O zaman öyle bir takviye, öyle bir değer ortaya koymamız lazım ki zaten bu düşünce buradan çıktı ben de o dengeyi sağlayabilelim felsefesiyle bunu ortaya çıkarttım. Onun için alkali beslenmede en önemli olay içtiğimiz suda başta olmak kaydıyla, çünkü ısısal değeri değişmiyor. Yemeklerde çok korkunç ısılar ortaya çıktığı için alkali olayı tamamen yok oluyor. Onun için alkali beslenmenin en önemli olayı soğuk gıdalardan, sebze meyvelerden bilhassa alacağımız değerler bizim alkali yapımızı koruyacaktır. Alkali olmamızı sağlayacaktır. Olay bu.
Evet, ağzınıza sağlık. Evet Fehmi Bey, o zaman bunu biraz daha netleştirelim. Şu soru gelsin. Vücudumuz asitik olursa hangi hastalıklar ortaya çıkabilir ve asitik olmanın belirtileri nelerdir? Aslında bir kişi vücudunun asitik olduğunu kendisine nasıl anlamaya başlar?
Olay şu, asidik vücutta, bir vücutta rahatsızlık varsa şunu başta insanlar kabullenmeli.
Benim gittiğim yolda bir yanlışlık var. Yani beslenmemde. Yani asidik bir yapı. Asit demek hangi noktada rahatsızlık varsa o noktada yoğunlaşarak o noktada kan hareketini yavaşlatıyor. Orada ödemler oluşturuyor, iltihaplar oluşturuyor. Orada ağrılar olmaya başlayarak başta asidik yapı bunu yaratıyor. Ama niye asidik yapı yaratıyor? Çünkü asidik gıdaları alınca vücut, yaratılışımız öyle bir makine ki ona tedbir olarak başta kalsiyumu kullanarak setler kuruyor. Mesela bunun adı koroner kalp hastalıkları. Plaka dediğimiz bir olay vardır. Kalp rahatsızlıklarında damarların daralması. Şimdi orada asit çok vücutta, beyin hemen harekete geçip oraya kalsiyumu göndererek asitle kalsiyum birleşince kristal, seramik gibi bir yapı oluşarak bunun adına da biz plaka diyoruz bilimde, halk arasında. Yani tedbiri hemen orada almaya çalışıyor ama tedbir alıyor, plaka yapıyor ama kalbin, damarın bir yapısı var. Damar daralıyor. Yani hortumun içine kireç su geçe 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 sonunda darala darala o su geçemez hale geldiğinde de bir yerde patlaklık veriyor. Ondan sonra bundan da kalp krizi diyoruz. Beyin damarlarında böbrek taşlarının oluşması, birçok organ eklem ağrılarının oluşması. Yani şunu tabii ki abartıyor gibi gözüküyorum ama değerli arkadaşlarım biraz ne olur siz de inceleyin. İnanın bütün hastalıkların en önemli sebebi başta yanlış beslenmelerle ortaya çıkan asidik yapılar ortaya koyduğu sonuçtur. Yani benim 20 yıl ki okullar, üniversiteler 4 yılda bitiriliyor ki ben de bitirdim üniversite ama yaptığım 20 yıllık araştırmalarda buraya geldim. İnanın her şeyin başında beslenme, o da asidik beslenmelerin ortaya koyduğu sonuç. Nedir bu? Göstergesi göbek, o teker denen arka satenler, önde göbek ortaya çıkması. Yani o şişmanlama olayının sebebi vücuttaki asitleri korumak için beyin hükmediyor, yağ yarattırıyor vücuta, yağ yaptırıyor. O yağlarla asitleri depolatarak insanları öldürmemeye çalışıyor. Yani kabaca tabiri budur. Ya bütün hastalıkları, kalp damar hastalıkları, şeker hastalıkları, yani bütün kronik hastalıkların sebebinin başında, bakın hepsi demiyorum, başında asidik olay geliyor.
Kanser. Evet.
Asitli beslenme.
Tamam, o zaman şöyle hemen örnekler verelim o zaman Fehmi Bey. Hangi yiyecekler asidiktir, hangi yiyecekler alkalidir? Böyle aklınıza gelen hemen bu yiyecekler asidiktir, bunlar alkalidir. Oradan da anlayabiliriz zaten bazen.
Sabah yediğiniz inek peyniri asidiktir. Her yediğinizde iyi düşünün. Arkasından yediğiniz etli yemekler asidiktir. İyi düşünün. Ha, elinize tere, maydanoz ve roka, havuç, şeftali, elma aldığınız zaman mutlu olun. O sizin en alkali, en güzel yiyeceklerinizdir. Yani esasında bunlar sizler biliyorsunuz. Fakat yorum yapıp da ortaya koyup da bunun mütalası yapılmıyor. Asidik yapılar pişmiş, ısıyı gören her şey asitleşiyor arkadaşlar. Hele hele o yağlar, Allah göstermesin o trans yağlar. O ayçiçek yağını point of Jos diye 150 dereceye soktuğunuz zaman trans denen bir yapıya ulaşıyor. Ve o gidip vücutta, vücut ona öyle bir düşman ki, çünkü yaratılışımızda öyle bir yağ yoktu zaten. Sonradan çıktı, o ayrı bir konu. Ha, ama bir tere yediğiniz zaman, bir maydanoz yediğiniz zaman, bir roka, ıspanağı canlı yediğiniz zaman, elmayı canlı yediğiniz zaman o beyniniz de mutlu oluyor da farkında değilsiniz. İşte o mutluluğu siz kendinize de yaratarak hükmetmeye çalışın. Olay bu.